Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bugün Lies of P ile karşınızdayım. iki bin yirmi üçün belki de en iyi optimizasyonlu oyunu olabilir kendisi. Souls-like türünde Bloodborne ve Sekiro'nun müthiş bir birleşimi gibi olmuş. İlk günden yine Game Pass kütüphanesine eklendi kendisi. Türe çok aşina olmasanız dahi sırf Pinokyo'nun hatırına bile bu oyuna bir şans vermelisiniz bence. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan haydi bakalım nasılmış oyun bir görelim. Grafikler şaka mı?
We need your help.
Geppetto'nun kuklası, yardımına ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Bu ara sahne mi, oyun içi mi görüntü abi? Şaka yapıyorsun. Oha. Oyun peki yağ gibi şaka mı? yüz yirmi stabil F P S. Ve ekran kartını full kullanmıyor. Wow. Wow. Ha, class seçiyoruz. Evet. Şu çok mantıklı gibi, harbi balanced. Her silaha gidebiliriz öylelikle. Balance seç abi ya. Cricket. Çekirgenin yolu. Da gerçekten Bethesda otur örnek al. Göt kadar firmanın yaptığı grafiğe işe bak ananı avradıyla. Hüf. Bu ne oğlum? Aa, siz düşman mısınız beyefendi? Merhaba. Sizi bir doğrayalım. Ne düştü? Katalist. Hiçbir fikrim yok. Oğlum. Oyun yayına rağmen yağ gibi yağ. Şuna minimum F P S'e bak. Şaka mı bu? Ne bu? Pulse Cell. He, can doldurma şeyi. Estus'umuz. Olur. Ne? Oha, elektrik çarptı. Ha. Büyük oyunu şu an çözüyoruz. Ana, oğlum yer mi lan? Biz Dark Souls'la büyüdük. Piç. Geçmiş kenara yatmış güya. Utanılası vaziyetteydi. Ha, şöyle zıplama. Ananın oğluşum. Öyle hareketler yok. Yemem. Yani yiyeceğim illa da. Şimdi yemem. Şu kapıyı bir aç. Kestirmemizi açalım. Bu yaratıkta kesin öleceğiz çünkü. Ha, Y'ye bas. Basalım.
Nani? Evet. Evet be. Has. Ne diyorsun? Şaka yapıyorsun. Ay abi Bloodborne'um diye bağırıyor bu oyun gerçekten. O kadar şeydim bu oyuna. Aha. Bonfire'a bak. <laughs> Oy. Evet. Otur potlarını doldur. Ölürsen burada doğarsın falan. Bildiğimiz muhabbetler.
This is called a stargazer.
Usta ben bir cana veririm oyun başı. Tamam mı? Bir tane de stamina'ya veririm. Neyse dur bakayım şu ruh. Equipment bag. Hangisiydi ruh? Ergo. Bir tane kullan. Ha şak diye kullandı oğlum, çok akıcı oyun. Çıldıracağım, Elden Ring bu kadar akıcı değil. Allah. Ağaca vurduk sıçtık. Dostum dostum hey yo hey yo hey yo. Dostum. Aha counter vurma var. Ama ve arkam dönükken daha çok hasar yiyorum. Çok güzel. Hah güzel. İkinizi birden aldım orada. Biraz gerdi. Heh mesela. Mesela. <laughs> Oha. Lan. Eşya aşağı uçtu. Adamın kelleyi uçurduk gitti eşya. Aa çıldıracağım. <laughs> Neyse onu da öğrenmiş olduk. <laughs> Hop. La bu ne boktan bir müziktir kardeşim. Oha böyle bir gücümüz vardı niye kullanmadık lan? Boss mu? Şak diye ilk boss'a mı geldik? Sinematik girdiğine göre düz mantık. Şu müziği kapat Allah aşkına. Ananı avradıyla. Üstad sakin. Tipe bak. Abo harbi boss. Aha harbi Parade Master. Müziği kes. Ya da çok daha erken basacağım orada. Daha agresif. Ya. <laughs> Anan. Ah, aç gözlülük. Aç gözlülüğüme gittim. Yat aşağı. O da acımıyor. <laughs> Beyefendi yatar mısınız aşağı? Ah. Hmm. Yakışıklı. Aç bakalım. Vay be. Lies of P'de böyle başlıyormuş. Güzel.
Bu grafikler ne oğlum? Abla? Ashen One? Sen misin? Ha? Firekeeper.
I'm so happy to see you.